Merhaba, ben Multibabydoll, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bugün ne yapıyoruz? Ben hazır bu yeni müzik sweatshirt'ümü, Queens of the Stone Age sweatshirt'ümü giymişken keşke konuşabilsem. iki bin yirminin en iyi albümlerine şöyle bir kısaca üstünden geçerek anlatacağım sizlere. Yani tamamıyla benim tabii ki kişisel, <laughs> subjektif görüşlerimle oluşturulmuş olan bir liste. Ama şöyle bir tararsanız gerçekten haklılık payım olan albümler de var. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen bu yılın en güzel albümleriyle başlayalım. Öncesinde şunu söylemek istiyorum. iki bin yirmi evet çok zor bir yıldı. Evet hepimizin ağzına sıçtı. Ama kesinlikle ama kesinlikle çok güzel müzik yaptı. iki bin yirmi çok güzel müzik yaptı. Çok güzel albümler gördük. Çok güzel şarkılar gördük. Bu listede olmayan albümlerden bile yine çok bomba şarkılar çıktı. Mesela ben Lady Gaga'nın Chromatica'sını koymadım listeye. Ama çok bomba bir albümdü. iki bin yirmide o kadar çok iyi albüm çıktı ki onu kalkıp da en iyi olarak koymaya bu yüreğim el vermedi. <laughs> O zaman hemen başlıyorum. Bunu az önce de söylemiştim ama bu sefer gerçekten başlıyorum. İlki, en birincisi Fiona Apple'ın Fetch the Bolt Cutters. Onu bir numaraya koyuyorum. Çünkü Fiona Apple'ın ilk albümü, Tidal albümünden beri deliler gibi çok seviyorum. Fiona Apple yani epik bir insan. Kariyerinin başında küçücük yaşında yarattığı o şarkıların herhangi bir muadili yok. Dolayısıyla ne çıkarsa çıkarsın direkt böyle aç köpek gibi saldırıyorum. Ee, ve iki bin yirmide bir sürpriz yaptı. Bize yepyeni bir albümle geldi. Los Angeles'taki evinin sıcak ambiyansında kaydettiği bu albüm kesinlikle böyle çok yakın bir arkadaşınızın telefondaki ses kaydını dinlemek gibiydi ve çok seviyorum zaten Fiona'nın sesini. Ee, iyi gelmiş ona da birazcık ara vermek belli bir şey. Ee, ve başka herhangi birisi yapsa çok saçma gelebilecek bir albüm ve şarkılar onun sesinden size dünyanın en normal, en olması gereken müzikmiş gibi geliyor. Bu albüme şans vermediyseniz mutlaka ama mutlaka bir şans verin derim. Hepimiz pandemiyi çok farklı şekillerde geçirdik. Bazılarımız çok kötü geçirdi, bazılarımız iyi geçirdi. Tabii ki bu tamamen hastalığa yakalanmayanlardan bahsediyorum. Ee, bazılarımız kendine döndü, kendi bir yolculuğu vardı, evde güzel bir yaşam sürdü. Bu işte bu üçüncü kategorideki insanlar için e, Fetch the Bolt Cutters bence tam olarak öyle bir yılın özeti. Mutlaka mutlaka bir şans verin derim. Fiona, seni çok seviyorum. İkinci albüm Dua Lipa'nın Future Nostalgia'sı. Dua Lipa hakkındaki fikirlerim e, çok enteresan. Kızı inanılmaz derecede seviyorum. Kız çok güzel bir kız. Kızın sesi de çok güzel. E, kızın parçaları da çok güzel. Öte yandan e, kıza sahnede olmak yakışmıyor bana göre. Yani çok güzel bir kız. Tamam, sahnede de çok güzel izlemesi ama kız o kadar kötü dans ediyor ve o kadar kötü hareket <laughs> ediyor ki. Yani ben izlerken acı duyuyorum.
Ama bu kez şöyle bir şey yaptı. Beni tam on ikiden vurdu. Ee, bilenler bilir, ben Madonna'nın Confessions on a Dance Floor albümüne hastayım, aşığım. Zaten Madonna'nın tüm albümlerine aşığım. Yani o albüm çok ayrı, çok güzel bir yerdedir benim için. Ee, ve bu tamamen o albümün e, böyle uzaktan akrabası gibi tamamen yetmişler disco konseptine ve havalı şarkılara dayalı bir albüm. Tam olarak iki bin yirmide de böyle bir albüme ihtiyacımız vardı bence. Bu albüme çok güzel bir promo yaptı. Yer yer sıktı, yer yer kus getirdi ama iyi ki yaptı. Bence çok güzel bir albümdü. E, kesinlikle yılın en iyi ikincisi olmayı hak ediyor. Bazen diyorsunuz ki evet tam olmuş, tamam bu disco kraliçesi diyorsunuz ama albümdeki tüm şarkılar Madonna söyleseydi çok daha iyi olurdu kategorisinde. Yine de Future Nostalgia'mız, canımız, bu güzel era, bu güzel albüm iki bin yirminin en iyileri arasında. Üçüncüsü Run the Jewels'ın R T J dört, R T J dört olarak yazılan albümleri muhteşemler. Ben o gruba bayılıyorum. Eğer Rage Against the Machine seviyorsanız e, zaten Run the Jewels'ı da çok seveceksinizdir ve adamlar her albümde zaten üstüne koyuyorlar. Böyle iş yaparken, temizlik yaparken açın arkadan gitsin. Sezonun en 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 iyi üçüncü albümü bana göre. Dördüncü sırada Miley Cyrus'un Plastic Hearts'ı var. Çok ama çok önemli bu albüm bence. Çünkü günümüzde güzel ana akımda, bakın ana akım içerisinde diyorum, başarılı bir rock vokal yok. Genç, otuz yaşından küçük veya kırk yaşından küçük yok. Dolayısıyla Miley'nin bu şekilde bir albüm yapması çok değerli ve de çok güzel bence. Kendisi şu aralar küçük bir Billy Idol, Stevie Nicks karması gibi geziniyor ve çok da güzel yapıyor. Albüm çok güzel. Albümdeki tüm şarkılar çok catchy. Ee, seksen yani doksanlar yerine seksenler rock e, yıldızı gibi daha çok şarkıları. Çok eğlenceli. Evde kendi kendinize partilemek için on numara beş yıldız albüm. Güzel emek verilmiş, güzel ortaya konmuş. Kafalarındaki konsept bence çok güzel oturmuş zaten. Miley'e de bu yakışıyor. Dilerim artık hep bu e, yolda ilerler. Çünkü yakışmıyor bence o kıza. Bu, ona bu kadar zor bir şey yakışıyorken bence orada çok başarılı olacak bu şekilde devam ederse. Hemen sonrasındaki albüm Pearl Jam'in yeni albümü Gigaton, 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 Gigaton. Bilmiyorum nasıl okunuyor acaba. <laughs> Yeni albümleri. Biliyorsunuz ki büyük bir Pearl Jam hayranıyım. Pandemideki bu Pearl Jam albümü de çok büyük bir sürprizdi. E, çünkü ben en son yayınladıkları albümden hiç hoşlanmamıştım. Mind Your Manners falan diye böyle single çıkarmışlardı. Albümün adını şu an hatırlamıyorum ama e, bu albümden inanılmaz keyif aldım. E, çok başarılı bir albüm bence. E, uzun süredir çok fazla sığ sularda yüzüyorlardı. Kimseyi e, irite etmeyecek şekilde klasik e, çizgilerine devam ediyorlardı ama bu albümle birlikte çok güzel risk almışlar bence. Dilerim bundan sonrasında bu şekilde coşkulu bir şekilde fokur fokur giderler ama böyle fokur fokur gitsinler. Hemen kısaca toparlıyorum daha fazla uzamaması için. E, mutlaka şans vermeniz gerekenlerden yılın bir diğer bana göre çok iyi, en iyi albümü Ashton Irwin'in Superbloom'u mutlaka dinleyin. Şu an bu kanaldaysanız mutlaka bir şans verin ve dinleyin. E, Five Sos diye, Five Seconds of Summer diye Avustralyalı bir grup var. E, ve bu çocuk da bunların bateristi ve çocuk e, uzun zamandır solo bir şeyler çıkarmak istediğini söylüyordu. Nihayetinde çıkardı ve kendisine baz olarak da doksanların alternatif rock sahnesini seçmiş. E, ve çok da iyi yapmış. Çok güzel. Böyle hani çok fazla sert şeyler dinlemeyenler de korkmasınlar. E, gayet genel dinleyiciye uygun, radyo dostu şarkılar e, üretmiş kendisi. Bence mutlaka bir kulak verin. Ben çok başarılı buldum. Sesi de yakışmış, tarzı da yakışmış. E, yani birazcık üzerinizde bir hatırım varsa bence dinleyin. Çok iyi. Ve yılın son iyi albümü bana göre e, Halsey'in Manic'i. Yılın başlarında çıkmıştı. Sonrasında hızlı unuttuk. Çünkü o da unuttu albümü bir şekilde. Ama bence çok güzel bir albümdü bu. E, Halsey'in iğrenç demeyeceğim. Hayır, iğrenç değildi <laughs> yani. Halsey'in akılda kalmayan e, pop şarkılarındansa bu şekilde yeni Alanis Morissette olmaya doğru bir ilerlemesi gerek bence. Halsey, duy beni. Yavaş yavaş buna doğru ilerle. <laughs> Ee, yavaş yavaş buna doğru ilerlemesi gerek. Dolayısıyla da bu albümde de buna başlamış. Zaten Alanis Morissette'den de e, katkı var albümde. E, dediğim gibi kesinlikle iki bin yirminin en güzel albümlerinden bir tanesi. Bana göre iki bin yirminin en güzel albümleri bunlardı. Size göre iki bin yirminin en güzel albüm ve şarkısı ne? Aşağıya yorumlara yazın. Bekliyorum. Multibabydoll Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Tabii ki Crunk Mag'i de takip edin. Görüşmek üzere.